Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. sekiz Temmuz Cuma akşam İstanbul at yarışı tahminleri için dersimizi çalıştık sıkı bir şekilde. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı paylaşacağım. dokuz koşulu bir İstanbul bülteni, iki tane altılı ganyan bizi bekliyor. Bir önceki videoda Bursa tahminlerimizi de paylaşmıştık. Onu da izleyebilirsiniz. Gelelim İstanbul'da birinci koşuyla birinci altılıya başlıyoruz. üç yaşlı dişi Arap taylarının meydanı bin iki yüz metre için pistte yapılacak. Ee, bu koşu bölündüğü için koşu sayısı yükseldi. Bu meydanda tabii ki bir safkan rakiplerinden hemen dikkat çekiyor. O da yedi numaralı Olalla. Bu safkanı daha önce tek de vermiştik fakat ne yazık ki yine ikincilikte kalmıştı. İlk üç yarışında olduğu gibi yarın yine uygun bir grupta koşuyor fakat ben artık bu safkana yeteri kadar güvenemiyorum. Yanına at yazmayı planlıyorum. Çünkü zamanında tek de geçtik. İkinci kalıp bizi biraz mahcup etti. Bu yüzden yanına ilk etapta bir numaralı Berca Torunu Vedat Abiş ile beş numaralı Hızlan Ercan Çankaya ile düzeltiyorum. beş numaralı Javaranok Görkem Özçelik'le, onun dışında dört numaralı Hızlan Ercan Çankaya ile yine yazmayı planladığımız bir safkan. Son olarak da burada iki numaralı diğer ekürüler grubundan Eylem Hanım'ı da geniş kuponlar değerlendirebilir. Birinci koşu sıralamamız İstanbul'da yedi bir beş dört ön planda, iki de geniş oynayanlar ekleyebilir. İkinci koşuyla devam edelim. üç yukarı İngilizler bin dört yüz çime çıkıyor. Burada üç numaralı Eliminatör Vedat Abiş'le sevdiği pist ve mesafede etkili olmasını beklesem de dört numaralı Gold Polat da bu tip mesafelerde zaman zaman çok iyi koşabiliyor. Onun dışında beş numaralı Yaman Bey Görkem Özçelik'le kesinlikle ideal pist ve mesafesinde yazılır. Son olarak da biraz zor bir isim olsa da kısa ve etkili sprint ile yedi numaralı Pace Mehmet Kaya ile diğer şanslı isim. İkinci koşudaki satış dört koşusundaki sıralamamız üç, dört, beş, yedi şeklinde oluştu. Üçüncü koşuyla beraber yedili plase başlıyor. Şartlı beş, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum yarışında burada elli dokuz kilo olmasına rağmen bir numaralı Mirbey ideal pist ve mesafesinde Muhammed Mirbilgin'le benim bankomdur. Yedili plase ve birinci altılı üçüncü ayağı için. Zaten Kaptan Yoruyor yavrularının genelde çim pist yarışları çok ölçü olmuyor. Safkan'ın son beşinciliğini o yüzden dikkate almıyorum. Tekrar sevdiği piste dönmüş durumda.
Bizim bankomuz bir numaralı Mirbey. Dördüncü koşu şartlı beş bir yarışla başlıyoruz. İkinci altılı ganyana saat on dokuzda yamak üç bir yarış, yani apranti koşusu. üç yukarı İngilizler bin beş yüz kuma çıkıyor. Tabii ki burası yamak üç olunca şöyle bir aprantilere ilk baştan bakıyoruz. Burada Eren Aktu ismi hemen benim gözüme çarpıyor. altı numaralı Juno gibi de iyi bir safkana binmiş. Tabii ki favoridir. Fakat Juno da biraz zor bir safkan, yani ikinci, üçüncü kalabilir. E, o potansiyeli yüksek bir safkan koşu kazanmada bazen eksik kalabiliyor. Bazı atların koşu kazanma yönünden sıkıntıları olabiliyor. E, o yüzden pek güven vermiyor yarışında ilk ayak olması da sebebiyle. Yanına at yazmayı düşünüyorum. on bir numaralı Raul e, gittikçe iyi duruma geldiğini düşündüğüm bir safkan. Son yarışındaki ölçü almıyorum. İyi bir mendip yavrusudur. İkinci atımdır burada. Onun dışında on numaralı Rabatto üçüncü atım. Daha sonra dokuz numaralı Beyond Redemption, Beyond Expedition diğer bir şanslı atım. Çok daha geniş oynayanlar üç numaralı Yavuz'um ve iki numaralı Jack Sparrow'u da ekleyebilirler. Ee, zor bir yarışla başlıyoruz ikinci altılıya. Her zaman olduğu gibi sıralama altı, on bir, on, dokuz, üç, iki şeklinde oluştu. Beşinci koşu handikap on dört dişilere ait bir yarış. üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre sentetiğe çıkıyorlar. Burada e, Elevato gibi çok değerli bir kısrağın yavrusu olan bir numaralı Zeytin Gözlüm çok ön plana çıkıyor güçlü orijiniyle. Yine güçlü orijiniyle iki numaralı Anadolu Baharı en ciddi rakibi olacaktır. bir ve iki kalite olarak rakiplerinden ayrılmış ama e, biraz eksik koşmaları halinde üç numaralı Queen Ayça, dört numaralı Strong Storm ve beş numaralı Jolan burada uygun kilosuyla sürprizde değerlendirilebilir. Sıralamamız bir, iki, üç, dört, beş şeklinde oluştu. Altıncı koşuya geldik. İhsan Atçı koşusu, dört yaşlı Araplar bin iki yüz çime çıkıyor. Kısa vade yedi bu yarış. Ee, iyi bir açık yarış atı olan beş numaralı Lima Gökhan Kocika ile ön planda. Biraz zor bir safkan olduğu için yanına üç numaralı Aslı Yüce ve iki numaralı Öz Şimşek'i de ilave ediyorum. Altıncı koşu sıralamam beş üç iki şeklindedir bu koşuda. Yedinci koşuya geldiğimizde handikap on altı dişilere mahsus bir koşu. dört yukarı Araplar iki bin yüz çime çıkıyor. Uygun kilosuyla altı numaralı Dilsu benim ön planda tuttuğum ilk isim olacaktır. Rakip olarak kendisine dört numaralı Özdoğa, iki numaralı Bonjour El Semavi ve üç numaralı Havzalı'yı da önermek isterim. Bu koşudaki sıralamam yedinci koşu için altı, dört, üç, iki şeklinde oluştu bende.
sekizinci koşuya geldiğimizde üç yaşlı Arapların maiden böl-, e, bölünen meydanın diğer grubu dişilere ait bin iki yüz metre çim pistte ben Ankara'dan gelecek olan dört numaralı Dilafet'in artık bu grubu geçmesini beklerim. Benim ikinci altılar için bankom dört numaralı Dilafet olacak Vedat Abiş idaresinde. İlk üç yarışında da zaten bu safkana Vedat Abiş binmişti, atı tanıyor. Genelde Ankara'dan gelen atlar İstanbul'da daha da başarılı oluyor. Rakım faktör, e, rakım faktöründen dolayı olduğunu düşünüyoruz biz bunun. Daha önceki videolarımda da sık sık söylemişimdir. E, o yüzden biraz da dört numaralı Dilafet grup, gruptan fo-, iyi bir formu da var bizim bankomuz. Son koşuya geldiğimizde ise şartlı üç bir yarış, dört yaşlı Araplar e, bin altı yüz metre için piste çıkıyorlar. Burada kalabalık bir grup, on üç isim start alsa da favorimiz tabii ki dokuz numaralı Kızıl Şahin olacak. Gökhan Kocakaya idaresindeki güçlü orijinli safkan. Fakat eksik koşması halinde beş numaralı Yansımadan çok ters bir yarış gelmesini beklerim Mehmet Kaya ile idaresinde. Ve daha sonra dört numaralı Prenses Lina ve bir numaralı Erciyes Fırtınası da sürprizde bulunabilir. Son koşudaki sıralamamız bizim dokuz, beş, dört ve bir şeklinde oluştu. Böylece e, İstanbul'da toplamda dokuz koşuyu sizler için e, paylaşmış olduk. E, benim tercihim İstanbul olacak. Yarın Bursa biraz daha zorlu ve sürprize müsait olduğu için ama İstanbul'da hiç kolay değil. İstanbul'un da hatırı sayılır bir ikramiye vermesini beklerim. Altılı ganyan şablonlarımızı ilerleyen saatlerde internet sitemiz horse turk nokta com üzerinden ücretsiz bir şekilde bulabilirsiniz. Yazamadıysanız, videoyu dinleyemediyseniz bilginiz olsun. Onun dışında videonun altına beğeni ve yorumlarla katkılarınızı rica ederiz. Kanalımıza ücretsiz abone olarak da desteklerinizi bekleriz. Şimdilik e, notlarıma baktığımda söyleyeceklerim bu kadar. Yarın e, her iki programda da şimdiden herkese bol şanslar dileriz.